Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Vivo kısa bir süre önce yeni V elli serisi içerisinde yer alan V elli ve V elli Lite modellerini kullanıcılarla buluşturdu. Biz de bu yeni serideki iki telefonu sizler için inceleme fırsatı bulduk. Orta segmentte yer alan bu modeller kullanıcıların farklı beklentilerini karşılayacak gelişmiş özelliklere sahip. Öncelikle fiyat olarak daha uygun V elli Lite modelinden kısaca bahsedip Zeiss işbirliğiyle tasarlanan kameraları ile portre fotoğrafçılıkta yeni dinamikler yakalayan V elliye yakından bakalım istiyorum. V elli Lite bu serinin uygun fiyatlı ve güçlü özellikleri olan bir modeli. Bu telefonu özellikle gençlerin çok seveceğine eminim. Gün boyu ellerinden düşürmedikleri için bu telefonun uzun pil ömrü tam onların ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Örneğin gün boyu YouTube'da video izleyebilirler. Tabii bu durum anne babaların bırak artık şu telefonu elinden gibi söylenmelerini de neden olabilir. Burada gençlerin ekran sürelerine dikkat etmelerini önerebilirim. Telefonlar artık hangi yaşta olursak olalım hayatımızın odağında bir kontrol merkezi olarak çalışıyor. Bankacılıktan ödemelere, alışverişten iş yapış şekillerimize kadar her şeyi telefonumuz üzerinden kontrol ediyoruz. Bu yüzden az önce söylediğim gibi uzun pil ömrünün yanında hızlı şarj imkanı da önemli. V elli Lite altı bin beş yüz miliamperlik, evet altı bin beş yüz miliamperlik pil gücüne sahip. doksan wattlık hızlı şarj ile dakikalar içerisinde pili yüzde elli şarj edebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir özellik bana kalırsa. Tam evden çıkacaksınız ve baktınız ki şarjınız bitmiş. Yani siz kahvenizi içerken bu sürede şarj olan telefon gün boyu size yetiyor. Telefonun sıfırdan tam şarj süresi ise bir saatin altında. Kullanıcılar bir telefon aldıklarında bunu uzun yıllar kullanmak istiyor. Pil konusu bu yüzden de önem kazanıyor. Vivo bu yeni telefonda dört yıl pil garantisi veriyor. dört yıl içerisinde pil sağlığı yüzde seksenin altına düşerse piliniz ücretsiz olarak değiştiriliyor. Ayrıca Vivo beş adet büyük Android ve beş adet de güvenlik güncellemesini garanti ediyor bu modelde. Evet, elimde tuttuğum V elli Lite Snapdragon altı yüz seksen beş işlemci ile geliyor. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı bulunuyor bu telefonun. Telefon Android on beş tabanlı Vivo'nun FuntouchOS on beş arayüzü ile çalışıyor. V elli Lite'ın altı nokta yetmiş yedi inçlik AMOLED ekranı iki bin üç yüz doksan iki çarpı bin seksen piksel çözünürlük ve yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. Böylece izleme ve akıcılık anlamında gayet kullanışlı bir çözüm sunuyor. Eğlence anlamında işe yarayacak, e, ilginç bir özellik daha var bu modelin. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. yüzde dört yüz ses seviyesi sayesinde standart bir telefonun dört katı kadar ses seviyesini arttırabiliyorsunuz bu modelde. Bu özellik hem eğlence hem de farklı etkinliklerde oldukça işe yarayacaktır. V elli Lite toza ve suya dayanıklılık için I P altmış beş sertifikasına sahip.
Ayrıca düşme ve çarpmalara karşı da pek çok testten geçirilmiş. Bu modelde son olarak kameralarından da biraz bahsetmek istiyorum. Telefonun ana kamerası elli milyon piksellik çözünürlüğe ve Sony görüntü sensörüne sahip. Ana kameranın altında bir de burada gördüğünüz, evet küçük olan da sekiz milyon piksellik ultra geniş açı bulunuyor. Onun da altında star ışığı konumlandırılmış. Güzel selfie'ler çekebileceğiniz ön kamera ise otuz iki milyon piksellik çözünürlük ile geliyor. Şimdi gelin benim esas ilgimi çeken yeni Vivo V elliyi biraz konuşalım istiyorum. Daha önce V serisinde yer alan V otuz ve V kırk modellerini de incelemiştim. Onların da videolarını yine YouTube kanalımda bulabilirsiniz. O incelediğim telefonların kameraları da gayet güzeldi. Ancak bu modelde Zeiss işbirliğiyle geliştirilen kameralar ve portre özelinde eklenen geliştirmeler bambaşka bir boyuta ulaşmış. Hatta Vivo bu telefonu portre odaklı akıllı telefon olarak lanse ediyor. Vivo ve Zeiss tarafından ortak geliştirilen görüntüleme sistemiyle güçlendirilen V ellinin önce kameralarına bakalım istiyorum. Bu modelde üç tane elli milyon piksellik Zeiss kamera yer alıyor. İkisi burada gördüğünüz gibi arka tarafta, bir tanesi de ön kamera olarak konumlandırılmış. Arka kısımda yer alan bu dairesel kamera bölümünde altta elli milyon piksellik Zeiss ana kamera bulunuyor. Optik görüntü sabitleyici bulunan bu kameranın sensörü bir bölü bir nokta elli beş inç büyüklüğünde. yirmi üç milimetre odak uzaklığı sunan altı elemanlı lens f bir nokta seksen sekiz diyafram değerine sahip. Daha doğal ve gerçekçi renkler sunabilen bu yeni kamera iyi bir optik görüntü sabitleyici performansı ile elde yapılan çekimlerde titreşimleri ortadan kaldırıyor. Hatta uzun pozlamada gece çekimlerinde de profesyonel bir sonuç veriyor. Ana kameranın üzerinde elli milyon piksellik Zeiss Ultra geniş açılı kamera yer alıyor. on beş milimetre odak uzaklığına ve f iki diyafram değerine sahip olan kameranın sensör boyutu ise bir bölü iki nokta yetmiş altı inç. Evet, ön tarafta da yine elli milyon piksellik Zeiss selfie kamerasına yer verilmiş. V ellide güncellenen ön kamera üç temel standardı karşılıyor. Net grup fotoğrafları, düşük geometrik bozulma ve arkadan gelen ışıklı ortamlarda, yani ters ışıkta daha belirgin ve parlak yüzler. Bildiğiniz gibi pek çok kişi artık selfie çekimlerini çok önemsiyor. O yüzden V elli ile çekilen bu tarz işler hatıra fotoğraflarının da ötesine geçiyor tabii. Ön kamerada selfie çekerken alan derinliği, güzellik ve makyaj ayarları ile yine bazı efektler de seçilebiliyor tabii ki. V ellinin arka kameraların hemen altında burada gördüğünüz gibi A I Star ışığı yer alıyor. Yapılan geliştirmelerle bu ışıkla çekilen fotoğraflarda yumuşak ve parlak tonlar elde ediliyor. Ayrıca Vivo'nun yeni nesil sanal aydınlatma teknolojisi A I Star ışığı Portre iki sıfırda kullanılıyor. Yapay zeka destekli algoritmalar ve ultra yumuşak dolgu ışığı ile stüdyo kalitesinde doğal ve atmosferik bir aydınlatma sağlanıyor böylece.
İki yeni sinematik portre ışık stili Rembrandt aydınlatma ve kelebek aydınlatma portrelerinizi daha da geliştiriyor. Rembrandt aydınlatma e, hafif yan dolgu ışığıyla dramatik ve üç boyutlu bir etki yaratırken kelebek aydınlatma yüz hatlarını vurgulayarak daha çekici bir görünüm sağlıyor. Kameraların altında yer alan bu ışığın renk sıcaklığı ve parlaklık değeri de ayarlanabiliyor çekimlerinize göre. V elli ana kamera modları arasında fotoğraf, portre, gece, video, mikrofilm, yüksek çözünürlük, panoramik, Ultra H D belge, yavaş çekim, zaman atlama, Super Eye, Astro Pro, anlık görüntü, yiyecek, çift görünüm ve canlı fotoğraf yer alıyor. Ne kadar zengin bir, e, çekim modu var bu kameranın. Ama portre modu tabii ki V ellinin en iddialı olduğu alanlardan birisi. Zeiss çok odaklı portre özelliğine sahip olan bu model yirmi üç milimetre, otuz beş milimetre ve elli milimetre odak uzaklıkları sunuyor. Her odak uzaklığı yedi ikonik Zeiss tarzı bokeh efektiyle zenginleştirilmiş. Bu bokeh tarzları Zeiss'ın ünlü objektif serilerinden ve optik tarzından esinlenerek oluşturulmuş. Profesyonel seviyede renk düzenlemesiyle özgün bir görünüm sunan bu etkileri görebilmek için uygun arka planlar seçmek ve biraz derinlikli ortamlarda fotoğraf çekmek çok daha yerinde olacaktır. Bu modele yeni eklenen film kamera modu analog film dokularını ve estetiğini taklit ederek görüntülere nostaljik bir hava katıyor. Film kamera fotoğraf modunda en alttaki ok tuşuna basarak böyle yukarı doğru açılıyor. Burada kullanılan fotoğraf çerçeveleri ve farklı filigran seçeneklerini beğendiğimi söylemeliyim. Bu özel modu fotoğraf severlerin de, e, çok seveceğine ve çok kullanışlı bulacaklarına, pek çok çekimlerinde de kullanacaklarına eminim. Sonuç olarak baktığımız zaman V elli modelindeki optik ve yazılımsal Zeiss dokunuşları görüntü kalitesini orta segment bir telefon modeli için oldukça yukarıya çıkarıyor. Ancak mobil fotoğrafçılıkta donanım ve yazılım tabanlı geliştirmeler çok önemli olsa da daha iyi portreler için birkaç basit kuralı hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Doğal ışık, e, kullanımı portre fotoğraflarınızın daha yumuşak ve cilt tonlarının daha doğal görünmesini sağlayacaktır. Bir portre çekerken arka planda özellikle dikkat dağıtan unsurlardan kaçınmanız gerekir. Basit ve temiz bir arka plan öznenin öne çıkmasına da yardımcı olur. Daha iyi portreler için telefonunuzun portre modunu kullanarak yüz ve gözler gibi ana odak noktalarına netlik yapmalısınız. Üçte bir kuralı gibi temel kompozisyon kuralları fotoğraflarınıza profesyonel bir görünüm kazandırır. Bunu unutmayın. Farklı açılardan çekim yaparak portresini çektiğiniz kişinin en iyi ifadesini ve görünümünü yakalayabilirsiniz. V ellinin Zeiss bokeh etkisi, optik görüntü sabitleme özelliği ve arka plan bulanıklılığının ayarlanabilmesi portre fotoğrafının gücünü arttıracak etkenlerdir. Ayrıca yaratıcılığı arttıran birçok yenilikçi özellik de sunuluyor bu modelde. Örneğin A I Görüntü Stüdyo, A I fotoğraf iyileştirme ve tek dokunuşla yapay zeka destekli istenmeyen nesne kaldırma imkanı sağlayan A I Silme iki sıfır gibi düzenleme özellikleri de kullanılabiliyor.
Evet, bu modelde kamera özelliklerinden bahsettik. Kamera konusunu kapatırken son olarak V ellinin video kabiliyetlerinden de çok kısaca bahsetmek istiyorum. V elli bin seksen p'de otuz ve altmış F P S, dört K'da ise sadece otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Elde video kaydı yaparken akıcılık ve görüntü sabitleyici kabiliyetleri de oldukça iyi. Görüntüleme yeteneklerinin ötesinde V elli şık ve estetik bir tasarıma sahip. Telefon titanyum grisi, grisi ve, e, elimde olan uzay mavisi renk seçenekleriyle satışa sunuldu. V elli elinize aldığınızda zaten hafif yapısı ve zarif hatları hemen dikkatinizi çekecektir. Siyah olan yüz seksen dokuz gram, elimde tuttuğum mavi olan ise yüz doksan dokuz gram ağırlığa sahip. Evet, burada da gördüğünüz bize teste gelen mavi renkliydi. Arka kaplamada üç boyutlu bir derinlik etkisi veren çok özel bir tasarıma yer verilmiş. Bence bu rengi satın alacaksanız sadece şeffaf kılıf ile kullanmalısınız bu arka tasarımı da görmek için. Yok ben şeffaf olmayan kılıfları tercih ediyorum diyorsanız o zaman gri rengi de tercih edebilirsiniz. Telefonu elinize alır almaz kavisli yapısı rahat ve elinize tam oturan bir kavrama sunuyor. Büyüklük ve tutuş açısından tek elle de kolayca kullanabiliyor. Yani günümüzde tek elle de böyle kullanmaya alışığız ya bir şeyler yaparken telefonu, o yüzden çok rahat tutabiliyorsunuz. dört kavisli AMOLED ekran boyutu altı nokta yetmiş yedi inç, iki bin üç yüz doksan iki çarpı bin seksen piksel çözünürlük, yüz yirmi hertz dinamik ekran yenileme hızı, H D R on Plus desteği, S G S düşük mavi ışık sertifikası ve en yüksek bin üç yüz nit parlaklık değeri sunan V elli ince yapısına rağmen oldukça büyük bir pil gücüne sahip. altı bin miliamperlik BlueVolt pil ile desteklenen V elli uzun oyun seansları, izlemeler, fotoğraf çekimleri ve gün boyu yapacağınız diğer aktiviteler için size aradığınız kullanım süresini sunuyor. doksan watt flash şarj teknolojisi sayesinde V elli yalnızca yüzde bir şarj seviyesinden on dakikalık şarjla altı saate kadar kesintisiz konuşma süresi sunabiliyor. Performansı daha da optimize etmek için A I uyku modu gece boyunca güç tüketimini en aza indirirken akıllı şarj motoru kullanıcı alışkanlıklarına uyum sağlayarak pilin uzun ömürlü olmasını sağlıyor ve dört yıl sonra bile güvenilir performans sunuyor bizlere. V elli I P altmış sekiz ve I P altmış dokuz suya ve toza dayanıklılık sertifikalarına sahip. Böylece en zorlu ortamlarda bile sorunsuz kullanabilirsiniz bu telefonu. V ellinin dayanıklılık testlerinde de pek çok zorlu deneme yapılmış. Yani bazı işte ne bileyim işte düğmeye binlerce kere basılmış, işte yere atılmış, bir şeyler yapılmış.
O testlerde de inanılmaz sonuçlar alınmış. Sonuç olarak ortaya dayanıklılığı ve düşme direnci arttırılmış bir telefon çıkmış. Telefonun kamerası, tasarımı, pilinden falan bahsettik. Ancak bir de V elliye güç veren işlemci yapısı var. Bu modelde Qualcomm Snapdragon yedi Gen üç mobil platformu yer alıyor. C P U ve G P U gücünde iyileştirmeler sağlanarak amiral gemisi düzeyinde performans sunuluyor böylelikle. V ellide on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı bulunuyor. İstenirse RAM miktarı on iki gigabayt daha genişletilebiliyor. Sonucunda daha hızlı performans ve daha akıcı çoklu görev deneyimi sunularak yoğun kullanımda bile kesintisiz deneyim mümkün hale geliyor. Sonuç olarak Zeiss kameralarıyla dikkat çeken V elli, zarif tasarımı, sağlam yapısı, güçlü donanım özellikleri ve uzun pil ömrü ile yıllarca kullanabileceğiniz bir akıllı telefon modeli olmuş. Evet, yine bir videonun daha sonuna geldik. Bir telefon satın alırken siz en çok hangi özelliklere dikkat ediyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.